Bugün sizlerle birlikte yanımda Ela var. Merhaba Ela.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben biraz kasıldım.
Wow, benim boyum da açılmış.
Ben biraz kasıldım arkadaşlar. Onun için üzgünüm.
Göktuğ bana derman biraz kasılmış arkadaşlar.
Ela gel 5000'lik yumurtadan açalım. Ne geldi?
Açıyorum. Bir penguen geldi bana.
Aa, bende de penguen vardı herhalde.
Şimdi hemen petlerimi takıyorum.
Aa, bana penguen neyden gelmişti? Aa, ben bundan açmışım bir tane daha.
Ben bir tane de 500'lük açacağım.
O penguen %2'likmiş.
Aa, kraket geldi. Ben bir tane şeyden, bir tane de şeyden, <laughs> bir tane şeyden, bir tane de şeyden. Şimdi ilk önce tabii ki de bunu giyiyorum. Takıyorum.
Oh.
Evet, tabii takıyorum.
Ela bana bir şey daha aldım bu arada.
Bu arada da bu da
Şapkalı yarına bir baksana Ela. Benim şapkama bir bak. Bekle bak. Baksana bir şapkama.
Hı hı.
Şövalye.
Bakalım son bir pet daha takacağım. Bakalım bu artı 12'ye veriyormuş.
Bu 12.
Bu da artı 8. Bunu takayım.
Sen şapka aldın mı?
Şapkam vardı benim ama yani yeni şapka. Sadece bunlar var.
İkimizde de bu arada şey varmış. Belki.
Şimdi ben burada birazcık daha kasılacağım.
Ela benim şapkamı bir görmek ister misin?
Ben burada kasılmak istiyorum.
Tamam baksana be. Bak bir bak. Gördün değil mi?
Hı hı.
Ben de ayı da açık. İstersen dışarıda da kasılabilirsin çünkü.
Lan ne oldu? Bana bir şeyler oldu. Yerin dibine girdim.
Oradan bir tane şey yapman lazım.
Yoktu ya. Sen yapıyorsun bunları bana.
Bir şey çekmen lazım.
Sen yaptın bunu bana. Senin yüzünden oldu ya. Al işte bak şimdi koca koca bebek oldum işte ya. Ay burada bir tane bir bebek var. Sen misin lan?
Ne?
Bir bebek var burada diyorum ben sana. Ben 2000 kere geçiyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Sende neden bende şapka gözükmüyor? Sende benim şapkalarım gözüküyor.
Aynen sen de şapmıyor. Lan ne oluyor? Ben bir tane 5-2 doğru geçeceğim. Dışarıda çok soğuk hava var. Annem camı üçüncü işedim. Camı üçüncü işedim ne alaka? Camı üçüncü işedim ulan Göktuğ bana vurma.
Sen vurma. 5000'lik yere hala mı geçemiyorsun? Oo, bu benden daha büyük.
5000 lira.
Mr. Baby bu.
Kaç lan kaç.
Bu nasıl baby? Bir de Big Baby. Ha, Big Baby benden daha küçük. Hadi.
Big Baby benden de mi küçük? Değil.
Hayır. Senden büyük. Big Baby benden küçük. Messi Baby benden büyük.
Lan sen niye bu kadar büyüksün?
La 10.000.
Yes de. Geç şuradan.
Yerin dibine bile girdi. Aa, bu arada ben bunlara binemem.
Aynen. Sen o yüzden mecburen orada kaçacaksın.
Kasmayacağım ki, ben seni bekleyeceğim.
Benim daha 5000, ay 4000.
Daha 4000 mi?
Hı hı. Ama inşallah biraz daha fazladır yani.
5000'e gelecek sesim. Benden daha büyükleri varmış ya.
Nerede yoktu ne sanıyorsun?
Ama server'a girdi. Bir tane Big Baby var. Aa, Mr. Baby oyundan çıkmış.
Az kaldı, az kaldı.
Oyuncağını oynasam bu daha fazla veriyor.
Ya oynamayacağım ya oyuncağımı.
Daha fazla veriyor mu?
Daha yavaş veriyor yani.
Daha yavaş.
Ne 30 veriyormuş.
Benimki kaç veriyor söyleyeyim mi? Bak sadece bir tane basıp söyleyeceğim.
Lan bu vermiyor ya. Bir bakalım daha iyi veriyorlar. Biraz daha hızlı veriyor.
54 Happens geldi şu anda.
Benim de 30-31 geldi. Aa 5000 aldım.
Ha, hadi gidelim o zaman.
Bir dakika dur biraz daha açayım.
Aa, Growing Baby. Sin.
Growth Baby. Evet.
Ben yine yere yaslandım. Neyse şöyle yaptım.
Sen 10.000 kere geçebilir misin?
Bir rebirth'lik yer o. Yani bir rebirth de atlamam gerek. O zaman küçüleceğim.
Ama para gelecek değil mi?
Para gelmeyecek.
Para hepimiz gelecek.
Hayır, Happens gelmeyecek rebirth attım ve. Happens'lar sıfırına inecek bak. Dur pardon. Bak göstereyim.
Tamam yapma.
Bak tekrar baştan başlama ve 1000 tane elmas.
Ha artı 100 elmas. Ben şey sanıyordum.
Artı 1000 elmas.
Senin elmasın, senin 50 tane elmasın mı var? Ne ara?
Nereden buldum biliyor musun?
Hı.
Şeye girmiştim. Maça. Buradakilere girebilir miyim? Kaç yapın arasını istiyor? Ya bunlara da binemem.
Lan ne oluyor?
5500 ile
Ah niye böyle bir şey yaptım?
5500 ile 9000 arası bunlara da binemem.
Kaç lan?
Her 5000 ile
Yaren'in patatesi.
orası bir rebirth'lik yer.
Okey.
Benim 3 tane kilim varmış.
Burada bir tane baby var. Tatlım, ben de az önce baby'ydim de biraz büyüdüm.
O damage'im 909 900.
Bak bak şuna bak. Depreme açılmış, deprem yapıyor. Pislik.
Bak. Ela benim damage'im kaç biliyor musun?
Kaç lan kaç.
909,1 ila 1010.
Hı.
Yani 1010 ile 909,1 arası. Çok iyi yani. Size'ım da 100'müş. Büyüklüğüm 100 benim.
Ben para kasıyorum. 10.000'e geçeceğim.
Ya şuna bak.
Bundan sonra ne var? 10.000 mi var?
Ne? Yok 8000. O zaman ben şeylere binebileceğim.
Burada ben yani 24 saat büyümeye çalışıyorum. Çok uzun sürüyor. Biraz şunun aynı. Ne Coins'e ihtiyacım yok. Benim hepinize ihtiyacım var.
Abi sen bir şey değil mi? Ben 300 paraya 180 tane bebek mutluluğuna ve 30 tane elmas için 7000 Robux vermem bak. Bunlar için 7000 Robux istiyor. Ben istiyorum. Ay kıyamam, hepsi bebek. Kıyamam, hepsi bebek. Ay kıyamam size ya.
Vurmaya çalışıyorlar bir de ya.
Kıyamam size.
Aa, kızı öldürmesene yazık.
Öldüreceğim onu.
Savaşa mı girdin?
Evet. Kıyamam, hepsi küçük bak. Hepsi ya.
Hem de savaşı kabul etmişler. Niye kabul ettiler ki? Yazık. Garibim. Bilmiyormuşlar herhalde.
Bence de. Bak vurmaya çalışıyor. Kıyamam. Kıyamam, vurmaya çalışıyor bir de.
Tek atarsın sen onları.
Ben bir tane vursam hepsini aynı anda ölür. Hadi benim sıram gelsin. Benim sıram. Geldi. Geldi kral. Kral geldi.
Birisi gitti. Şuna da vurdum. O da gitti. Şurada bir tane daha var. Vuramıyorum. Vur. Vurdum. Uçturmayı öğrendim Ela.
Ne?
Aa, ne yapacağım, iyi izle. Aa yok, şeye gidemedim. Aa, bu ne? Yerdeymiş.
Lan petler ne kadar küçük gözüküyor. Keşke 72 tane bebek mutluluğu verse para yerine. Lan öyle olmuyor Göktuğ, öyle olunca
Ne yapmam lazım?
bilmiyorum. Rebirth çeksene ya. Rebirth çek.
Ela o zaman küçülürüm, herkes beni öldürür.
Elbette bir gün küçüleceksin Göktuğ.
Seni bekliyorum ama aynı anda rebirth atalım diye.
Lan ne yaptın?
Pardon. Ben de devrildim.
Ben de devrildim. Neyse içeyim burada yemek yemeği. Yemek yemeği için
Aa, benim 165 tane şeyim olmuş.
160 tane ne? Ha, 165.
165. Sen de girsene. Hepsini sen öldür, ben de seni öldür.
Hayır ya, girme sen de. Sen girme, ben gireyim.
Tamam.
Ya da sen gir ya. Ben kasmam lazım 8000.
Bu arada elmaslarda 1000 kat daha iyi petler anlıyor.
Tamam ama benim ilk önce 8000 kasmam lazım.
Bak şöyle bir hile var kazmak için, ne biliyor musun? Biliyor musun?
Ne?
Söyleyeyim mi?
Hı.
Ya da söylemeyeyim. <laughs> Ne yapacaktım biliyor musun? Vuracaktım. <laughs> Şaka.
Ha!
Abi bu neyim ya?
Oha oha, orada bir sürü büyük bebek var. Göktuğ beni koru.
Oğlum bazıları benden de büyük.
Ya şapkasından öyle.
Oha.
Oha o ne lan? Kaç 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 kaç.
Ela. Bizim bence 8000'lik yere gitmemiz imkansıza benziyor. Harbi diyorum, biz 8000'lik yere gidemeyiz herhalde.
Öyle öyle gideriz ya da. Bir adım ilerleriz ölürüz. Bir adım daha ilerleriz yine ölürüz.
Ya da burada 10.000'lik yapalım, rebirth atalım direkt.
Aynen.
Niye direkt karşıya gitmemiz lazım ki? Gitmemiz lazım değil. Şuna belirtmek istiyorum. Ama buna göre daha büyük. O yüzden ben de biraz kasılayım, tamam mı?
Kaç ki rebirth atmak?
10.000.
10.000. 10.000 değil misin sen?
Ben 10.000'im.
En iyi kasıyorum o zaman.
Seni bekliyorum.
Ha, beklerken de kasayım bari diyor.
Çünkü beni öldürmesinler diye.
Kasıyorsun sen de bayağı var. Kasıyor sen de. Yani kasıyor gözüküyor şu an.
Ben de öyle değil.
Ben kasıyor muyum sen de? Ben de sen de kasıyorum. Kasık gözüküyor.
Ama diğerleri kasmıyor.
Dışarıda çok soğuk hava var. Annem camı açınca üşüdüm. Niye sürekli oraya giriyorsun Göktuğ?
Ne yapayım?
Bazen bebek mutluluğu 14 veriyor. Bazen de 34-36 falan veriyor. Ama paradan ya 72 ya da 73 veriyor. Daha bir kere 74 var.
Ela ben 15.000 yapmak istiyorum. Massive Baby oluyor öyle herhalde.
7 benim ben şu an.
7000 mi?
Hı.
7500'de şey açılıyor biliyor musun?
Ne?
Ördek.
Daha açılmadı çünkü 500 yok.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular, öyle benim Spike'ım.
Bu şarkıya takıldı.
Harbiden takıldı.
Ördekle ne oluyor?
Daha fazla kaslıyorum.
Açıl lan.
Aslında bir tane daha 5000'lik şey açabilirsin.
Açabilirim ama açmayacağım.
<gasps> Hayır, Massive Baby var. Ben bu oyundan çıkıp geliyorum. Hele çünkü oyunum takıldı.
Kasılıyorum, kasılıyorum, kasılıyorum. Çok hızlı kasılıyorum, çok hızlı kasılıyorum. Hadi hadi inanıyorum, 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 inanıyorum. 469, 7 milyon 469 ya.
Ben pet yerinde kasılacağım.
Hadi lan, hadi lan.
Aa, ördek açıldı.
Ördek mi açıldı?
Evet.
Ördekle birazcık oynayalım. İnşallah buraya Big Baby de gel. Aa, Big Baby'yim.
Aa, Big Baby'sin. He, 7500'de Big Baby oluyordu zaten.
Neyse değil.
O.
Sadece para.
Bu ne? Ela. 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 İki tane Mesut Baby var Ela.
Ne? Sen benden girmedin değil mi?
Senden girdim.
Sen beni koru yarabbim. Ben de pek küçüğüm. Hayatı yaşayamadım. Evet, 7000 kayıp. 7000 yaşadım hayatı. Çok az yaşadım hayatı.
Ne çok azı. Sana bir şey diyeyim mi?
Az yaşadım işte. Hı.
Ben bir serverda 150 binden fazla bebek mutluluğu olan birini gördüm. Yani Baby God. Harbi diyorum, ben bir serverda Baby God gördüm.
Lan keşke ayı yerine fil olsaydı ya.
Ay bir şey diyeceğim.
Ama şimdi bu ayıya hakaret etmiş oluyorum. Ayıp yani. Tamam, ayı da çok güzel. Ayı da çok seveyim ben. İyi ki ayı var. Şimdi file hakaret etmiş oluyorum.
Ben şey...
Allah'ım sakin ol. Sakin ol aşkım. Ben zaten seni çok seviyorum. Filcik. Üstüne ulti attılar. Kafadan tek attılar. Öldü benim Spike'ım.
Kafadan tek vurdular. O Spike'ıma daldılar. Da başlıyor.
Spike'ıma daldılar.
Daldılar, üstüne ulti attılar.
Üstüne ulti attılar.
Kafadan tek vurdular.
Kafadan vurdular. Öldü benim Spike'ım.
Öldü benim Spike'ım.
Bu ne, PUBG şarkısı mı?
Brawl Stars. <laughs>
Benim arkadaşlar başkası konuşmadı, merak etmeyin. Spike'ımı aldım. Üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular. Öldü benim Spike'ım.
Pikem.
Kasıyorum şu an, kasıyorum, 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 kasıyorum.
Oyunun kasmıyor. <laughs> Bence 10.000 lira biriktirelim. Rebirth attık mı hemen rebirth yerine. Bir rebirth isteyen yere.
Arkadaşlar yani 9000, 10.000, 2000 kaldı. 2000, hemen 2000'lik yaparım.
Hemen rebirth.
Hemen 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 hemen.
Keşke trade de olsaydı.
Ne ay canım atacaktım.
Hayır. Sana kız şeyini atacaktım.
<laughs>
Bir de efsane bir bet atacaktım. Aslında o kadar da değil ama. Benimki neredeyse 12 bin oldu biliyor musun Ela?
Kaç? 11 benim şu an.
Aha 12 bin. Geliyor. Geldi.
Yoktu.
Öf. Yapamıyorum.
Canım mı sıkıldı?
Big baby, big big baby. Sabır gibi. Sabır şeyi gibi. Sabır taşı gibi. Göktuğ babam mı arıyor?
Ya.
Hadi arkadaşlar. Üstüne ulti yaptılar.
Arkadaşlar maalesef
Falan
açamıyorum çünkü videodayım.
Evet arkadaşlar, sadece videoda olduğu için babası telefona cevap vermiyor. Üstüne ulti yaptılar. Öldü benim Spike'ım. Birdenbire ha 9000 olmuşum ben.
9000, 9500'de aya geliyor.
Birdenbire hayatımın sonu oldu. Big Girl Baby de olamıyor mu?
Ne?
Big Girl Baby.
O da herhalde oluyor.
Birdenbire hayatımın sonu oldu.
Aa, senin neredeyse 10.000 liran var.
Gecelerime gün gibi doğdum. Ana neredeyse 10.000. Oha, senin 6.000 liran mı var? Birdenbire hayatımın sonu oldu.
Ben harcadım çünkü.
Gecelerime gün gibi doğdum. Gidersen bir gün bir bulacağım.
Hadi Messi baby olsun benimki de. 15.000'de oluyor herhalde.
Oha, 15.000 nasıl yapacağım? Birileri doğru.
Ela biz 40 bin mi ne yapmıştık? Gökçe 90 bin mi ne yapmıştı? Gökçe 90 bin mi ne yapmıştı?
Tamam Gökçe, ben ayıcıklarımla burada şey oynuyorum. Çok güzel, güzel.
9000 gözüm varmış.
Arkadaşlar bakın. Filcik bak filcik.
Ela Ela duyulmuyor duyulmuyor, biraz yaklaş.
Ha. Of tamam be. Sesli konuşuyorum.
Aycın açıldı. Aycın açıldı.
Ayıcığım mı açıldı? Bir onu bırakıp bir bunu alıyorum kardeş ya. Aa, benim 10.000 liram var.
Evet.
Yemin ederim. <laughs>
Benim de 13 bin şeyim var.
Ne yapayım? 14 olmuş. Aa, senin de 2000 kalmış.
5 veriyor. Çok az kaldı.
Hadi Ela.
Çok az kaldı. 743. 786.
Benim 8000 lira oldu.
832. Sadece 832 değil arkadaşlar. 9875 oldu. 9000 söylemiyorum.
Hadi Ela gel artık.
918.
9918.
63 963 9963 9 10.000.
10.000 hemen at.
Hemen arada gidiyoruz. Confirm confirm.
Evet. 1000 elmasımız oldu.
1000 elmas. Param gitmiyor. Lan!
Hemen bir rebirth'le geri gel. Yani pet yerinin önündeki şeye gel. Pet yerinin arkasındaki şeye gel.
Arkadaşlar beni vurmayın please.
Aa, kocaman birisi geldi. Kocaman birisi geldi. Pet yerinin arkasındaki yere geç hemen.
Şu an gidemem çünkü büyük ihtimalle bana şaplak atacaklar.
Bana atmadılar. Bana geliyor birisi. Birisi bana geldi. Ya ama vurmayın ya.
Yay! Ben pet yerine ulaştım. Artık güvenli bölgedeyim, bana vuramam. Bundan kaçalım Göktuğ. Verandan kaç. Yok, veran değilmiş sana. İşte bu erkekten kaç.
Ya ya gelme.
Oha oha. Bir şey bir şey baby.
Ya bak yine geldi. Dalsın şuna birisi. Hemen şeye geç Ela. Oradan geç, uzaklaştım.
Şuraya mı?
Hemen evet oraya. Aa geliyor. Geliyor Ela.
Geliyor mu? Kaç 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 kaç.
Geliyor. Hemen şeye gir.
Tamam.
Abi bu bizi bırakmayacak.
Koş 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 koş. O bizi sağlam bırakmayacak. Aa geliyor. Hayır ya.
Hemen koş. Aa hayır oraya gelmiyor. Koş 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 koş. Hadi, hadi oğlum. Hadi Göktuğ. Geliyor mu? Arkama bak.
Ya bilmiyorum. Bakamam şu an.
Bak şu anda hemen portaldasın. Portala git.
Gelmiyor herhalde.
Gelmiyormuş. Gelmiyor. Koş koş koş. Koş Göktuğ. Geliyor mu?
Buradayım. Ya bilmiyorum. Hadi Göktuğ hızlı bir şekilde geçsene.
Hemen.
Göktuğ arkana bakma, geç hızlı.
Ben geçiyorum.
Göktuğ bakma arkana, görecek seni. Koşsana şimdi oradan bakıyorum.
Aha, başka bir şeyle uğraşmış o. Birisi var mı arkamda? Üstten bakabilirsin alta.
Hadi Göktuğ hadi hızlı ol. Sadece hızlı ol. Hadi. Koş koş. Yok gelmiyor.
Koşuyorum.
Bıraktı peşine.
Yay! Burada sadece biz varız çünkü burası bir rebirthlük yer.
Şu atlara koşalım.
Ben buradan şeye vuracağım. Vuracağım ne alaka? Şeylere bineceğim. Binebilir miyim bunlara?
Ne biliyorum. Diğer rebirth kaç biliyor mu?
Evet, şöyle bineyim.
Diğer rebirth için 11.000 istiyor. Hayır. Gökçe 19.000 yapmış. Yok, ben birinci rebirth'teyim. Gökçe 19.000 yapmış.
Ay in buradan be.
Hatta nereye geçelim?
Bir balon yiyeceğim ben, bir balon.
Ben de geldim. Oha, az önceki şeyi geçen gördün mü?
Oha sen niye büyüksün?
Az önceki geçen şeyi gördün mü?
Evet gördüm de sen niye benden daha büyüksün?
Ben çünkü bir kere bir tane kız.
Bayağı veriyor ha.
Ela 11.000 alıp tekrar rebirth atalım.
Oha sen teen baby oldun bile, bekle beni biraz.
Ela çok hızlı oldu diyor zaten.
Kaçta oldun?
Ay, hep rebirthleri burada atalım, tamam mı? 3 rebirth oldu mu Mars'a gidelim. Oo.
Sana kaç geliyor?
Ne?
Yok bir şey.
Bana kaç mı geliyor? Şu anda ne kadar geldi? Şu anda 58 geldi. Ben small baby oldum bile.
Ben teen baby. Bir rebirth attığımız için galiba arkadaşlar bayağı hızlı geliyor.
Hayır, ondan değil, hani şapkalarımız da var ya, petlerimiz de ondan.
Bir de rebirth de attık. Onun da etkisi.
Hayır, onun rebirth'ün etkisi yok.
Vardır vardır.
Hayır yok, yemin ederim biz ne kadar ileri gittik hep aynı veriyordu. Sadece şapkalarımızı geliştirdik mi daha fazla veriyordu.
Ben de small.
Ah, 11 şeyimiz oldu. Ay, 11 şeyim oldu param.
10 bin param oldu. Benim 12 bin param oldu. Sen çok hızlı basıyorsun ya.
Hayır, senin oyun biraz kasıyor. Oo, arkadaşlar bugünlük bu kadar, görüşmek üzere, bay bay.